E, şimdi şöyle e, biraz geçmişe gitmek lazım bir alana. E, yani Sayın Devlet Bahçeli süreli yani af söyleminden sonra aslında kamuoyu bu e, bu gündeme yoğunlaştı. Zaten ülkedeki adalet sistemini hepimiz görebiliyoruz bugün. E, o adliyelerle birçok insan karşı karşıya gelebiliyor. Ancak e, şimdi nasıl geliyorsa o şekilde reaksiyon gösterilebiliyor. Olsa adalet herkes için hı, adalet olması gerekiyor. iki bin on sekiz yılın e, Devlet Bahçeli şunun e, iki bin altıda darbe girişiminden sonra e, e, kanlı kararnameli bir yasa çıkartılmıştı. E, bazı iş ama üstüne bırakılarak e, hemen ardından iki bin on sekizde seçimlere kısa bir süre kala Devlet Bahçeli işe kader maaşımla affedelim. Onları fırınlarda mı yakalım? Söylemleri de e, ortaya çıkınca kaldı ki biz dernek olarak e, ve e, platform olarak e, yeniden adil yargılanmayı talep ettik. Hukukçu af siyedi bir söylemdir. Karşıda bunun mağdurlarına acıtır e, bir adaletsizlik ortaya koyar. Bu bağlamda e, bunu da çok biliyoruz. Eğer bu kadar affız olmam. Çünkü adalet ve e, adaletli olmak lazım, empati yapmak lazım. Ama devlete e, Bahçeli ve e, bu kadar e, siyaseti yönlendiren bir karakterin bunu söylemesi elbette ki bizi de affa yoğunlaştırdı. Ama iki bin bizden e, sözü verdikten sonra tabii seçim kazanıldıktan sonra e, iki bin yirmi yılında pandemi süreci girdi. İrem Hanım yani bu ve, ve bu altı yılda bu arada sözü de yerine gelmiyorsa Devlet Bahçeli'nin, yani Devlet Bahçeli'nin af söylemiyle bu ara yerde oysa mesela e, yeniden adil yargılama yapılsaydı, e, örneğin mesela işte e, FETÖ'cü hakim savcıların e, görevden aldılar terör suçlamasıyla şu an cezaevinde. Ama bunların yargıladaki dosyalara ele almadılar. Acaba nerede hata yapılmış? E, Kaldıkça Anayasa Mahkemesi yüzde yetmişi daha ilerlerini veriler olarak ortaya koyuyor. E, dolayısıyla e, yani Devlet Bahçeli'nin söylemiyle hep bu gündeme geldi. Ama biz bundan önce yeniden adil yargılama taleplerine bulunuyordu. Ancak tabii biraz daha için içeriğine girdiğiniz zaman mesela e, hukuk profesörü Ersel Şen diyor ki bir kişinin e, yeniden adil yargılama alması çok uzun bir süre alıyor. E, dolayısıyla süre şu üzerinize e, on meslek aralık bağlamda e, on kişilik kaldığı yerde elli kişisinizle haksızlığa uğradığınızı iddia ediyorsunuz. E, bu çok ağır bir şey. E, İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi bir kişi suçluysa yüzlerce kişi suçlu aramızda gezebilir diyor. Masumiyet karinesi ve e, suçsuzluğu bu kadar önemli ama.
Peki e, şimdi sizce e, nasıl bir af tasarısı ortaya çıkar ve ne zaman çıkar? Aslında Şubat ayında e, çıkacağına dair de e, söylemler dolaşıyor şu anda. E, siz ne düşünüyorsunuz?
İrem Hanım, biz artık sürecin o kadar fazla içerisindeyiz ki toplumdan biraz daha siyasete yakın aslında kendimizi hissettirecek çok fazla meclis ziyareti yaptık. Şimdi biraz incelemek lazım bunu. Yani bu Devlet Bahçeli bu söylemi neden yaptı? Ee, neler oluyor? E, toplumdan bazı şeyler gizleniyor aslında. Aslında alenen oluyor ama biz hani merak şey yolumuz ya da araştırma yolumuz biraz e, geniş olmadığı için, tabii bizim bilgi alanımız olduğu için biz e, araştırıyoruz onları. İrem Hanım, e, Devlet Bahçeli Abdullah Öcalan'a umut hakkından bahsetmeden önce dokuzuncu ayın yirmi beşinde de DEM Parti milletvekili de Sırrı Sakık tarafından Adalet Komisyonu'na bir teklif verildi. Ağırlaştırılmış müebbet alanları denetimli serbestlik yolu aşılmasıyla alakalı e, bunu bir izleyicilerimiz açıp bakabilirler. E, bundan bir buçuk ay sonra Devlet Bahçeli bu e, söylem üzerinde bulundu. Yani biz şuradan şunu anlıyoruz. Aslında arka planda bir görüşme var, bir hazırlanmış. Şimdi direkt Abdullah Öcalan'ı affediyoruz diyemiyorlar. E, Avrupa'daki uygulam azalıyorlar. E, Türkiye'de de idam olmadığı için bir kişi yirmi beş seneden fazla cezaevinde kalamaz söylemleriyle e, Abdullah Öcalan'ın, tabi o ibarede Abdullah Öcalan yok, ağırlaştırılmış müebbet alanların e, denetim serbest yoluyla açın de e, yol açılıyor. Hem tekli bu şekilde. E, Devlet Bahçeli de kalkıp bunu söyleyince işte görüyoruz siyasi rüzgarı. De burada şu an de, yani öyle bir hazırlanmıştı işte DEM Parti heyeti olarak İmralı'ya gitti. E, Devlet Bahçeli ile görüştü, AK Parti ile görüştüler, C H P ile görüştüler. Yani aslında siyaset buna hazırlanıyor. Ama toplumdan şunu kaçırmaya çalışıyorlar İran. Yani işte yirmi senedir yetiyor zaten. Yani e, Abdullah Öcalan gibi birini neredeyse e, P K K terör liderinin liderini neredeyse bize barış elçisi olarak sunmaya çalışıyorlar. Şimdi İrem Hanım bize e, soruyorlar. Yani siz de sordunuz nasıl bir af olacak, nasıl olacak? Bu yere İrem Hanım şimdi şöyle düşünelim. Yani ben biraz empati yap böyle.
Dolayısıyla kesiyorum ama şunu da sormak istiyorum. E, onu da bağlayabilirsek. E, hangi suçlarda kapsam dışında e, tutulacak? Bunu da eklerseniz çok mutlu olurum.
Anam ben şöyle söyleyeyim, zaten bunu siyasetçiler ve medya maalesef böyle ele alıyor. Şimdi İrem Hanım ben on başına yardım e, geçtiğimde şöyle demiştim. Hani af sihirli bir söylem, mağdur edilinde ve üzer ve olma kendine kötü hissettirir. Ama şimdi şöyle düşünün, Abdullah Öcalan gibi e, birine e, kalkıp umut hakkı bahsediliyorsa tırnak içinde affı bize farklı bir şekilde sunuyorlar. Şimdi İrem Hanım biz yıllarca terör örgütünü Abdullah Öcalan nasıl bildik? İşte bebek katili, tecavüz, uyuşturucu, yani bütün suçlamaları barındıran bir örgütün liderinden bahsediyoruz. Ve bu kadar şehitlerimizin e, e, müsebbibi olup e, Ve şu an bize bir figür olarak, yani neredeyse barış figürü olarak ortaya çıkarılıyor. Bu arada şunu da söylüyorum İrem Hanım, yani askerimizin kanı akmayacaksa, ülkede bir barış sağlanacaksa elbette ki siyasi otorite bunu böyle uygun görüyorsa, barış adına bu yapılacaksa biz bu bağlamda bir şey söylemiyoruz. Ama söylemiş olduğumuz nokta şu, e, kalkıp Abdullah Öcalan'a böyle bir hak verilirse cezaevindeki kader mahkumları bu bağlamda unutulmamalı. Şimdi İrem Hanım var, biliyorsunuz. E, ben Anayasa Mahkemesi'nin verilerini ortaya çıkıyorum. yüzde yetmiş yedi hak ilanı. Bakın FETÖ'cü hakim savcıların biz demiyoruz bunları. E, hükümeti işte hakimler, savcılar, hükümet bunu dile getiriyor. Bu hakim savcılar yani daha vasfını oluşturmadan hakim oldular, e, savcı oldular. Yani böyle suçlamalarla işte yazılı soruların çalındığı söylenirler. Yani beni şunun bir cerrahi operasyonu, beni sıradan bir doktor e, ameliyatı diyor. Yani bu, bu, bu şekilde olmuş. Yani e, bu çok bu en az sağlık kadar önemli bir konu bu adalet. Siz ne bir? Dolayısıyla daha vasfını alamamış kişiler bizi yargıladılar. Bu bağlamda ben ayrım yapılmasını e, doğru bulmuyorum. Çünkü anayasanın eşitlik ilkesi var. E, İrem Hanım, yani burada kalkıp Abdullah Öcalan'dan bahsediyoruz. Yani inanın şu an cezaevlerinde o kadar bize mesajlar gidiyor ki yani ne oluyor? Yani bize de anlatın. Bu e, bir af değil yani haberlerde şu an e, bak e, dikkat tuttuğumuz bir suni gündem var. Yani e, mesela işte demin söylediğim Sırrı Sakık'ın vermiş olduğu teklif bir reel bir şey yok. Suni gündem. E, bunu bazı işte gazeteciler televizyon kanallarında ya acaba genel af mı geliyor işte bazı gazeteciler hatta iddia ediyor bunu. Ama reel hale gelmiş teklif yok. Yani bugün e, dokuzuncu ayın yirmi beşinde verilen teklif kabul edilirse bir genel af gelmeye demiyoruz. Yani çünkü bunu Avrupavari bir sistemle işte Türkçe'ye uyarlamaya çalışıyorlar. Kamuoyuna bunu anlatmaya çalışıyorlar. İşte biz de bu bağlamda bu suni gündemin reel bir hale gelmesini istiyoruz. İşte Cumhuriyet tarihinde İrem Hanım tam kırk yedi kez af çıkarılmış yani. Acaba izleyenler araştırsınlar. Devlet bazen terörü de affetmiş. E, biz Abdullah Öcalan e, Umut Hakkı söylemleri gelmeden önce şunu savuruyorduk. E, yani devlet e, geçmişte terörü de affetmiş. Oysa e, e, ihanet, ihanetin değil, hatanın affedilebileceği bir ortamda olmamız lazım. E, Cumhurbaşkanımız bu fetih sürecinde milletimi affetsin demişti. Aynı af yine bize de kullanmasını bekliyoruz. Ama bakıyoruz ki siyasetçiler bu ayrımı yapıyor İrem Hanım. Yani işte katalog suçlar hariç ben demin Abdullah Öcalan'ın suçlarından P K K terör örgütünün suçlarından bahsettim. Bu suçların hepsinden adli mahkumlar yargılanarak cezaevinde. Yani işte tecavüzdür, işte P K K'nın suçlandığı konulardan bahsediyorum. E bunlar bu kadar ortadayken Abdullah Öcalan'a umut hakkı veriliyorsa bence kader mahkumlar arasında ayrım yapılmaması lazım. Elbette ki İrem Hanım toplumda işte e, Müşrife bebeğe tecavüz eden, işte Narin kızımızın katilleri ortada. E, bunları biz çok iyi biliyoruz. Ama devlet bir otorite koyuyorsa Koyduğu otoritenin içerisinde ayrım yapmaması lazım. Ya da şu an cezaevlerinde idari gözlem kurulu var. Bu kurullarla kamuoyuna mal olmuş konuları bu şekilde baz alınabilir ama e, mesela Kadir Şeker, mesela özellikle insanlar bize şunu söylüyorlar. Ya adam öldüren, işte uyuşturucu satan nasıl olacak? Ama İrem Hanım, işte Kadir Şeker'in örneği ortada. E, birçok örneği var aslında, hani kamuoyuna bilinmiyor aslında ama Kadir Şeker'den belki de daha masum ya da birine yardım amacıyla istemediği bir suçu cinayeti işlemek zorunda kalıyor. Ama şu an çok ağır cezalar almış ve cezaevlerinde onu soğuşlar. Ya da uyuşturucu patronunun e, bir şekilde affedildiği ya da işte bir rüşvetle bu işleri atlattığı bir dönemde e, uyuşturucu e, uyuşturucu içicileri varol suçlamalarıyla şu an cezaevlerinde unutulması. İrem Hanım, şu an cezaevi rakamları, resmi rakamlar üç yüz seksen dört bin dört yüz bine gidiyor.
Evet.
İnanılmaz bir durumdayız. Yani
İsimler kapasiteleri dolup taşmış durumda, şu anda hiç yer yok.
Yani şöyle izah edelim. İrem Hanım, tabii medyaya gidip e, haberciler çekemiyorlar oradaki durumları. Çekseler belki onlar çok daha fazla. Bu Abdullah Öcalan'ın Umut Hakkı'nın konuşulduğu sırlı bir dönemde keşke bir e, televizyon kanalında cezaevindeki durumları çekse. İrem Hanım, on kişilik koğuşta elli kişi artmış, seksen kişi kalan koğuşlar var. Şimdi bunlar geliyor bize. Yani izleyiciler şöyle bir empati yapsınlar. Elbette ki suç varsa ceza olacak ama ceza ıslah edici ve adaletli olması gerekmiyor mu İrem Hanım? Yani suçu varsa tabii ki bir cezaevine girecek. Orada ne yapılması lazım? Onun rehabilite edilmesi lazım ki tekrar topluma kazandırılsın. Şimdi bir hanımefendi olarak siz işte kadına karşı şiddet örnek veriliyor. Yani burada siz şimdi kadına karşı şiddet uygulayan birini cezaevinde alıp daha kötü bir ortamda barındırırsanız, kaldı ki bu kişi eğer bir kadına şiddet uyguluyorsa e demek ki bunun e, aile yapısında ya da eğitimiyle alakalı sağlık problemleri, psikolojik problemleri var. Yoksa bir kadına ya da Allah'ın yarattığı bir varlığa neden bir insan zarar versin? E bu insan içeride de eğer rehabilite edilmiyorsa bugün size yapan yarın çıktıktan sonra başka bir kadına da, başka bir Allah'ın yarattığı varlığa da zarar verebilir. Dolayısıyla suç varsa ceza olacak, ceza adaletli ve ıslah edici olacak. Şu an sistem çökmüş, İran'ın cezaevinde nefes alacak yer yok. Ama bunu affetmekse cezaevi yoğunluğu oranından dolayı değil. Kaza, yani birine bir hak veriliyorsa yerlerine de bu hak verilmesi gerektiği için çıkması lazım. Ya da bir adaletsizlik varsa o adaletsizliği çözmek için bunu yapılması lazım. Burada örnek olarak işte Cumhuriyet tarihinde örnek verdim. Devlet dediğim gibi bazen terörü de affetmiş. Kaldı ki zaten İrem Hanım hani böyle bize bazen işte siyasetçiler de yapıyor işte katalog suçları hariç, faaliyet yaratan suçlar hariç. Yani mesela e, yakın bir dönemde Hizbullah davası sanıklarını yasalık gerekçeleriyle e, işte e, darbeci generalin e, Hastalık gerekçesiyle bırakıldığını gördük İrem Hanım. Özgür Özel de bunu dile getirmişti. E, mütabakat sağlanlar çıktılar. Şimdi İrem Hanım, tamam bunlar e, kimse cezaevlerinde hastalıktan e, zarar görmesin. Ama bu şekilde şey, Hizbullah davası sanıklarına, darbeci geneline bu verilen bu hak e, neden diğer mahkumlara verilmiyor? Mesela şu an yüzde yetmiş beş ile seksen engelli olan mahkumlar var cezaevinde. Hasta olan var, nüfus olanından dolayı hastaneye gidemiyor. Yani o kadar fazla yara var ki ben diyorum ki eğer devlet bu kadar umut hakkı adı altında P K K terör lideri Abdullah Öcalan'ı affedebiliyorsa, her suçu barındıran bir lideri, o zaman yani bir e, bataklığın kurutulma operasyonu olsa o zaman devletin yaptığı bu. Nasıl H D P binası önündeki annelerin hatırlarına terörist çocuklarını affediyorsa bence artık ayrım yapmadan barış adına yapılıyorsa e, bunları da göz önünde bulundurarak e, bence cezaevinde, çünkü cezaevinde çok büyük bir beklenti oluştu. Ya Abdullah Öcalan bunlar burada unutulacağız mı diyor. İşte biz de bu bunu sığmaması gerektiğini düşünüyoruz yine ama.
Şu anda tek konuşulan konu da aslında e, bu oldu. E, ilerleyen günlerde de e, af çıkacak mı? Çıkarsa nasıl bir tasarı içerisinde çıkacak? E, bizler de hep birlikte göreceğiz. Peki çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için. Son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Damalım şunu söyleyeyim, kamuoyu oftan korkmasınlar. Bakın o seni söyle. Ama e, iyileştirebilirse gerçekten topluma yararlı bir birey haline gelebiliyor insanlar. Pandemidir bu. Dünya Sağlık Örgütü cezaevinin kapılarını açın, gayrimüslim ülkeler bile buna uygularken bizim ülkemizde bir ayrım yapıldı. Kapalı ve açık.